Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere hem görseliyle hem de lezzetiyle çok beğeneceğinizi düşündüğüm kivili nefis bir pasta tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle kekimizin içerisine kullanmak için iki tane olgun kiviyi küçük küçük doğrayalım. Kullanmış olduğunuz kivi mutlaka e, olgun olsun. E, eğer sert olursa çok ekşi olacaktır. Kiviyi doğradıktan sonra hemen kekimizin yapımına geçelim. üç tane yumurtayı karıştırma kabına alalım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave edip mikserin en yüksek devrinde beyazlaşıp köpürene kadar çırpalım. En az üç dört dakika boyunca çırptıktan sonra bu kıvama geliyor. Şimdi sıvı malzemelerimi ilave edebilirim. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm yüz milim. bir su bardağı da süt ekledim. Kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz milim standart su bardağı. Mikserle şöyle bir karıştırdıktan sonra artık kuru malzemelerimi ilave edebilirim. Mikseri içerisinden çıkardıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı da e, haşhaş tohumu e, ekleyeceğim. Mavi haşhaş diye de geçiyor. Bu da hem lezzet katacak hem de görselini e, çok güzel yapacak. iki buçuk su bardağına yakında un kullandım. E, yine kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz milim. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekledikten sonra eleyerek kek harcımızın üzerine ilave edelim. Unu mutlaka e, eleyelim. Bu şekilde kekiniz çok daha güzel kabaracak ve yumuşacık olacak. Mikserin düşük devrinde kek harcımı karıştırıyorum. Mikseri çok yüksek devirde çalıştırmayalım. Aksi takdirde yumurtanın o kabarıklığı sönecektir. Şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisindeki mikseri çıkardım ve spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Kek harcımızın kıvamı bu şekilde. Şimdi doğramış olduğum iki tane olgun kiviyi içerisine ekleyeceğim. Ve bütün malzememi güzelce karıştırıyorum. Her yere eşit bir şekilde dağılması için. Artık kek harcım hazır. Kalıbıma boşaltabilirim. Kekimi hazırlamak için yirmi altı santim çapında bir tart kalıbı kullandım. Eğer öyle bir kalıbınız yoksa borcamda da hazırlayabilirsiniz bu tarifi.
Güzelce yağladıktan sonra hazırlamış olduğum kekimi kalıbıma boşaltıyorum ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kekimi pişmeye bırakacağım. Kekim fırında pişerken ben de üzerine dökecek olduğum sosunu hazırlıyorum. Bunun için beş tane olgun kiviyi küçük küçük doğradım ve bir rondoya alıyorum. Püre kıvamına gelene kadar çekeceğim. Üzerine yarım su bardağı da toz şeker ekliyorum. Eğer kivileriniz çok ekşi ise bir su bardağı da koyabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Evet, şimdi rondomdan püre kıvamına gelene kadar bu ikiliyi çekeceğim. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam alana kadar çektim. Şimdi hemen e, ölçmek istiyorum. Çünkü bunu bir pişireceğiz. Ne kadar e, kivi püresi kullandığımı göstermek istiyorum sizlere. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm yine iki yüz milim. Tam iki su bardağı kivi e, püresi elde ettim. Çok güzel, e, yemyeşil harika bir sos hazırlayacağız bu e, kividen. Üzerine şimdi diğer malzemelerimizi ilave edebiliriz. Ayrı bir kabın içerisine bir buçuk yemek kaşığı nişasta koyalım. Ben mısır nişastası kullandım. E, buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı da suyu üzerine ilave edip nişasta tamamen çözülene kadar bir çırpıcı ile güzelce karıştıralım. Bunu yapmamızın amacı nişasta e, sosumuzun içerisinde topaklanmasın ve pürüzsüz bir kıvam alsın. O yüzden ayrı bir kapta tamamen çözülene kadar çırpalım. Şimdi kivilerimizin üzerine bu nişastalı karışımı dökebiliriz. Ve güzelce karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alıyorum ve sürekli karıştırarak bu sosumu pişireceğim ve tamamen soğumasını sağlayacağım. İçinde nişasta olduğu için kesinlikle karıştırmayı bırakmayalım. E, kaynayıp göz göz olana kadar karıştırmamız gerekiyor. Evet, kıvamı koyulaştı. Gördüğünüz gibi göz göz olmaya da başladı. iki dakika daha kaynatacağım. Yani e, kaynadıktan sonra mutlaka bir iki dakika daha pişirelim. Ve sonrasında artık ocaktan alıp tamamen soğumasını bekleyeceğiz. Soğuma aşamasında da mutlaka ara ara karıştıralım. Üzeri kabuk tutmasın. Bu arada kekimiz de fırında pişti. Yaklaşık otuz dakikada benim kekim pişti. Ama bu süre herkesin fırınına göre değişkenlik gösterebilir. Fırının kapağını açtıktan sonra bir çöp şiş veya kürdan yardımıyla bu şekilde batırarak kekin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Eğer kürdan veya çöp şiş temiz sıkıyorsa tamamdır. Artık fırından alıp on beş dakika dinlendirdikten sonra servis tabağının üzerine kapatıp dikkatli bir şekilde ters çevirelim.
Hemen fırından alır almaz sıcak sıcak çevirmeyelim. Aksi takdirde kalıbınıza yapışabilir. Evet, çok güzel, harika bir kek oldu. Buram buram da kivi koktu. Kekim de biraz soğuyacak. Yaklaşık on beş yirmi dakika soğumasını bekleyeceğim. E, sosum da yine aynı şekilde soğuk olacak. Kekim soğudu. Hemen sizlere şöyle dokusunu göstermek istiyorum. Sünger gibi yumuşacık bir kek oldu. Sosu da aynı şekilde tamamen soğudu. Şimdi artık orta çukur kısma bu sosu dökebilirim. Ben tart kalıbında dediğim gibi pişirdim ama dilerseniz e, bu tatlıyı e, borcamda da hazırlayabilirsiniz. İlk önce kekini hazırlayın. Sonrasında bu hazırlamış olduğumuz sosu tamamen üzerine dökerek e, harika bir pastaya dönüştürebilirsiniz. Sosun tamamını üzerine döktüm ve güzelce yaydıktan sonra buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında en az üç dört saat boyunca dinlenmesini sağlayacağım. Bu şekilde üzerindeki sos tamamen sertleşecek ve kalıp gibi harika bir pastaya dönüşecek. Mutlaka dinlenmesine izin verelim. İsterseniz akşamdan bu pastayı hazırlayın. Ertesi gün dilimleyerek servis edin. Hafif mayhoş tadıyla çok lezzetli harika bir pasta oldu arkadaşlar. Hemen şimdi bunu buzdolabına kaldırıyorum ve yaklaşık dört saat sonra buzdolabından çıkarıp üzerini süsleyip hemen dilimleyerek sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Benim buzlukta e, ahududularım vardı donmuş. E, onlarla süsledim. Sizler dilerseniz kivi parçalarıyla veya farklı meyvelerle süsleyebilirsiniz. Tamamen evinizdeki olan malzemelere kalmış. Hemen dilimliyorum ve sizlere bir de yakından göstermek istiyorum. Yapımı oldukça pratik ama inanın çok lezzetli ve harika bir pasta oluyor arkadaşlar. Eğer kivi seviyorsanız bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen şöyle bir dilim alarak sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok lezzetli. Eminim sizler de denedikten sonra bu tarifi çok beğeneceksiniz. Eğer denerseniz de bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da fikir olmuş olur. Bana da destek vermiş olursunuz. Hemen sizlere şöyle kıvamını da gösterdikten sonra artık videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videomda sizin sayenizde daha çok kişiye ulaşmış olur. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz.
Tarifle ilgili sorularınız varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.